Merhaba arkadaşlar, ben Zeynep. Pakodemy'nin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, tercih dönemi başladı ve bence tercih dönemi YKS'ye hazırlanmaktan daha zor bir dönem. Eminim kafanız çok karışık, okulumu tercih edeyim, bölümümü tercih edeyim diye düşünürken bir yandan çevrenizdeki herkesin kendi fikrini söyleyip sizi o fikre ikna etmeye çalıştığını tahmin edebiliyorum. Bu yüzden sizler için başkalarının fikrinden etkilenmeden doğru tercihi nasıl yapmalıyız anlatmak istedim. Evet arkadaşlar, diyelim ki siz hukuk bölümünü istiyorsunuz ve hukuk aynı anda birden fazla okula tutuyor ve bu okullar arasında nasıl seçim yapacağınızı bilemiyorsunuz. İşte bu seçimi yapmadan önce okulu iyice araştırmanız gerekiyor. Okulun eğitim kalitesi, uluslararası network'ü, akademik kadronun niteliği, staj, Erasmus, yabancı dil imkanları, sizi kişisel ve sosyal alanda nasıl geliştirebileceği gibi özellikleri tartıp iyice öğrenip okulunuzu tercih edebilirsiniz. Çünkü okulda okuyacağınız 4-5 yıl içinde sadece kariyer odaklı değil, kişiliğinizin de tamamen değiştirebileceğiniz seneler. Seçeceğiniz okulun sizi hem kariyer anlamında hem de kişilik anlamında hayata hazırlıyor olması gerekir. Peki bölüm tercihi nasıl yapılır? Önce bölüm tercihi nasıl yapılmamalı bunu anlatmak istiyorum. Arkadaşlar, bölüm tercihi okul için yapılmaz. Örneğin siz kesinlikle bir okul istiyorsunuz ancak bu okulda hangi bölüm olursa olsun önemli değil düşüncesiyle hareket etmeyin. Puanınız için de bölüm seçmeyin. Örneğin siz çok iyi bir sıralama yaptınız. Puanım boşa gitmesin düşüncesiyle istemediğiniz bölümleri seçmeyin. Hedeflediğinizden daha iyi yapmış olsanız bile istediğiniz neyse ondan şaşmayın. Bunun da tam tersi olarak mezuna kalmamak için istemediğiniz bölümler yazmayın. Mesleğin maddi kazancına, itibarına göre seçim yapmayın. Aile, çevre, öğretmen, arkadaş baskısıyla bir karar almayın. Çünkü bu gerçekten sizin hayatınız. Klasik konuşmak istemiyorum arkadaşlar ama gerçekten seçeceğiniz bölümü 40 sene yapacaksınız. Bu yüzden bölüm tercih ederken yeteneklerinizi, hayallerinizi, ilginizi yok saymadan en uygun mesleğe karar verin. Peki bu en uygun mesleğe nasıl karar verilir? Bunu da anlatmak istiyorum. Arkadaşlar, mesleği seçmeden önce mesleği iyi tanıyın. Herhangi bir meslekten neler beklediğinizi ve o mesleğin size neler getireceğinizi fark edin. Ve hayatınızdaki önceliklerin sırasını belirleyin. İşte bu analizler sonrasında doğru mesleği seçebilirsiniz. Bu hayatın sizin olduğunu, bu başarının, sıralamanın, geleceğin sizin olduğunu unutmadan istekleriniz doğrultusunda hareket etmeye özen gösterin. Pakodemy'deki tercih simülatörüne bir göz atın derim. Sınav sürecinde olduğu gibi tercih döneminde de Pakodemy ailesi olarak sizin yanınızdayız. Sorularınız varsa lütfen bizimle iletişime geçin. Umarım her şey istediğiniz gibi olur. Tercih dönemini başarılı bir şekilde atlatacağınıza inanıyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.